Manisa Salihli Tekelioğlu Mahallesi'nden selamlar arkadaşlar. Alternatörümüz 30 kW. Dalgıcımız 12,5 beygir. 45 metrelerde. Panomuz yine her zamanki gibi Siemens. 50 Hz'de çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi traktör zorlamadan. Traktörümüz Massey 165'lik. Traktörümüz eski olmasına rağmen gördüğünüz gibi şu anda 11 gaz arkadaşlar. Merhaba. Traktör zorlamadan şu anda su çekiyor. Kaç kadem abi? Kaç kadem attılar?
Kademe bilmiyorum da 12,5 beygir.
12,5 beygir, evet.